Bu kabin TETA firmamız ve hocalarımızın birlikte geliştirerek bütün mikrobiyolojik testleri bizim kendi moleküler mikrobiyoloji laboratuvarımızda Barış hocamızla Yusuf hocamızın yaptığı ve başarılı bulduğumuz bir kabin. Bu kabin bugünlerde geliştirilmiş olması da çok önem arz ediyor. Çünkü dünyada büyük bir pandemi var. Ülkemiz de bundan önemli ölçüde etkilendi. Şehrimiz de etkilendi. Artık şimdi hayat normale doğru dönerken acaba güvenli bir nasıl hayatı yeniden normale döndürebiliriz? Onun arayışında bütün hem ülkeler hem de insanlar bunun arayışında. Bu kabin de bu arayışa cevap verebilecek bir kabin. İnsanlar için içerisine girip bir dakika içerisinde kaldığı zaman ozon temel mantığı üzerine insanın üzerindeki kıyafetinde ve cildindeki, saçındaki, üzerindeki bakterileri tabi bakteriler testten geçirilerek başarısı kanıtlandı. Ve eldeki verilerle virüsleri de, tabi bu arada koronavirüsü de etkilediği konusunda güçlü bir kanaate de hocalarımız sahip.
Birincisi yapmak istediği hedefi, işi başarıyla yapıyor. Yani insanı içine girip 1 dakika kaldığında temizliyor. İkincisi de insanlar için güvenli mi sorusunun cevabını da yine bu kabin ozonun güvenlik marjı FDA onayı doğrultusunda güvenlik marjı içerisinde, güvenlik aralığı içerisinde ozon vererek güvenliği de temin etmiş oluyor. Yani hem temizlemiş durumda içine giren, kabine giren insanlar temizlenmiş olarak, bakterilerden arınmış olarak çıkıyorlar. <coughs> Hem de güvenli bir problem yaşamadan, güvenli olarak zarar görmeden bu işi yapmış oluyorlar. Bugünlerin ihtiyacı olan, bu ayların ihtiyacı olan bir cihazı üniversitemizin Teknokent'inde bir Teknokent startup firmamızın, TETA firmamızın hocalarımızla beraber geliştirmesinden büyük bir memnuniyet duyuyorum ben de.
Evet, 2015 yılında Malatya Teknopark bünyesinde TETA Medikal Taahhüt İnşaat şirketimiz hali hazırda kabin ve tıbbi cihazlar üretimi yapmakta. Ve bu Covid-SARS virüsü ortaya çıktığından itibaren biz de bu çalışmaları Ar-Ge aşamasını Teknopark firmamızda gerçekleştirdik. Ardından Özsan'da bulunan fabrikamızda TRS Elektronik'in deneyimi ve çeşitli destekleriyle cihazımızı hali hazırda yapabildik. Yaklaşık 1,5 ay önce biz bu cihazı ayağa kaldırdık, yaptık. Fakat biz testleri yapılmadan piyasaya sunmak istemedik. Cihazımızın testlerini 1,5 aydır İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Mikrobiyoloji Laboratuvarında bütün virüs ve bakteriler üzerinde testleri yapıldı. Çeşitli parametreler kullanılarak bilinen sistemler en ergonomik ve optimize edilerek kullanıma sunuldu. Cihaz tamamen laboratuvarlarda, hastanelerde, AVM'lerde, belediyelerde ve özellikle okul gibi kalabalık, virüsün daha çok yayılabileceği ortamlara hizmet etmek amacıyla üretildi. İlerleyen yıllarda çıkabilecek, bu tarz salgınların da önüne geçebilecek bir cihaz. Yani bir yıl sonra sürekli maskeyle gezmeyeceğimizin kimse garantisini veremez. Türk bilim insanları ve Sağlık Bakanlığımız bu konuda çok önemli adımlar attı ve çok hızlı ilerlemeler kaydetti. Şöyle söyleyeyim, bizim Bu ve bunun gibi cihazlara daima ihtiyacımız olacağını düşünüyoruz. Şu an prototip olan cihazımızda hali hazırda var olan sistem üzerinden farklı ergonomik tasarımlar ve çalışmalar da hala devam etmekte. Yaklaşık 1 dakikada cihaz içerisinde bulunan parametrelerle ve en ergonomik, en kısa sürede en kaliteli sterilizasyon ve dezenfeksiyon elde etmek için aslında birçok bilinen sistemi bir araya getirdik. Fakat bunlar belli formatlarda ve belli sıra ve sürelerde kullanıldığında en etkin hale geldi. Piyasada bulunan dezenfeksiyon tünelleri tamamen dezenfektan püskürtme sistemiyle çalışmakta ve dezenfektan püskürtmenin toksik etkileri olduğu ispatlanmış durumda ve insanların bunları soluduğu zaman zararlı etkilerinin olduğu gözlemleniyor. Fakat cihazımızda bizim herhangi bir toksik etki ya da insan sağlığına zararlı bir durum söz konusu değil.